Avrasya bölgesinin lider uluslararası imalat sanayi fuarı WIN Eurasia geri döndü. 10-13 Kasım 2021 tarihleri arasında İstanbul TÜYAP'ta gerçekleşecek olan fuarda sac işlemeden kaynak ve yüzey işlem teknolojilerine, otomasyondan akışkan gücüne, enerji, elektrik, elektronik teknolojilerinden iç lojistiğe kadar her şey tek çatı altında. Ücretsiz giriş bileti için wineurasia.com.
Değerli izleyicilerimiz, bugün 28 Ekim. Efendiler, yarın Cumhuriyeti ilan edeceğiz. 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı'nın 98. yılı kutlu olsun. Efendiler, yarın Cumhuriyeti ilan edeceğiz. Değerli izleyicilerimiz, WIN Eurasia endüstriyel dönüşüme öncülük etmeye devam ediyor. Avrasya bölgesinin en kapsamlı sanayi ve endüstri fuarı WIN Eurasia 10-13 Kasım 2021 tarihleri arasında hibrit konsept ile dijital ve fiziksel ortamda kapılarını açmaya hazırlanıyor. Ben Murat Bayazıt, Hannover Fairs Turkey, WIN Eurasia Özel Projeler Satış ve İş Geliştirme Direktörüyüm. 10-13 Kasım 2021 tarihlerinde hibrit gerçekleşecek fuar öncesi başladığımız ısınma sohbetlerimizin 9. yayını WIN EURASIA Hybrid Talks'a hepiniz hoş geldiniz.
Dünya genelinde robot kurulumu 376 bin ünite oldu. Uluslararası Robotik Federasyonu IFR tarafından yayınlanan verilere göre dünya genelinde 2020 yılında endüstriyel robot kurulumları 376 bin ünite olarak gerçekleşti. Pazar pandeminin etkisiyle 2019'a göre %2 daraldı. IFR'ın güncel verilerine baktığımızda dünya genelinde fabrikalarda çalışan robotların toplam adedi 2.7 milyon ünite olarak kaydedildi. Endüstriyel robotların 2009-2019 yılları arasında kurulumları 3 kattan fazla artış gösterdiği ifade ediliyor. Bir diğer raporda ise 2025 yılına kadar robot kurulumlarının 4 milyonu geçmesi tahmin ediliyor. Endüstriyel robotların en fazla kullanıldığı uygulamalarda birinci sırada malzeme taşıma, alma ve bırakma uygulamaları geliyor. Bu uygulamalarda 1.21 milyon ünite robot kullanılıyor. İkinci sırada ise 640 bin ünite ile kaynak operasyonları bulunuyor. Türkiye'de ise robot yoğunluğu dünya ortalamasının oldukça altında. Türkiye'deki toplam endüstrideki robot sayısı 15 bini geçti. IFR'ın verilerine göre Türkiye'deki robot kurulumlarının son 10 yılda arttığı gözlemleniyor. Türkiye'deki robot yoğunluğu otomotiv endüstrisinde 10 bin çalışan başına 210 iken imalat sanayindeki robot yoğunluğu dünya ortalamasının bir hayli altında olduğunu söyleyebiliriz. Robotların Türkiye'deki dağılımına baktığımızda ise malzeme parça taşıma operasyonlarında 7600 iken kaynak uygulamaları 4600 robot adediyle ikinci sırada yer alıyor. Gelin bugün kaynak teknolojilerinde robot otomasyon uygulamalarını ve gelecek trendleri konuşacağımız canlı yayın konuğumuz Cloos Türkiye Genel Müdürü İbrahim Halil Eyüpoğlu'na soralım. İbrahim Bey hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk. Ben de sizin gibi tüm ülkemizin, milletimizin Cumhuriyet Bayramı'nı kutlamış olayım şimdiden. Efendiler, yarın Cumhuriyeti ilan edeceğiz. Çok etkileyici bir söz, çok derinden bir söz. Gerçekten bazen basit 3-4 cümle gibi görünebilir ama içeriği çok çok dolu olan, beni her zaman duygulandıran, söylerken bile çok duygulandım. Tekrar Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Evet, kesinlikle, kesinlikle bugün çok önemli bir gün tabii ki. Şimdi ben tabii yayına başladığımda bazı verilere girdim İbrahim Bey ki bu aslında kaynak sektörünün genel endüstrideki robot dağılımlarının ikinci sırada yer alması ne kadar önemli olduğunun da bir ifadesi.
Evet.
Şimdi biraz verilere bakacak olursak pandemiyle beraber isterseniz başlayalım. Gerçi 2020 yılında IFR verileri robotların %2 gerilediğini söylüyor ama son geçmiş 10 yıla baktığımızda ise 3 katı bir artış söz konusu.
Hı hı.
Ve aslında önümüzdeki 4 yıl içerisinde de toplam endüstrideki robotların 4 milyonu geçmesi bekleniyor. Şimdi siz bu verileri öncelikle nasıl değerlendiriyorsunuz?
Pazarın daralması doğru, dünya geneline doğru. Ancak bunu Türkiye özelinde baktığımızda son 2 yılda bu pazarın hayli arttığını rakamlar bize gösteriyor aslında. Özellikle pandeminin etkileri şu an ülkemizde bir fırsat gibi görünüyor açıkçası. Bu fırsatı çok yakından canlı bir şekilde görüyoruz, izliyoruz, inceliyoruz. Bundan dolayı kaynak ve taşıma uygulamalarında robot ortalama sayısı her geçen gün artmakta ve bu son 2 yıl özellikle son 10 yılın ortalamasından da daha yukarıda seyredeceğini görüyoruz. Bu son birkaç Dönemdeki hem ziyaretlerimiz hem yapılan fuarlarda da bunu hissettik. Müşterilerimizin çoğunun yatırım planlarını değiştirdiğini, öne çektiğini, daha kapsamını genişlettiğini gördük. Bu bir fırsat. Bu nasıl bir fırsat? Özellikle pandemi döneminde Türkiye ve benzer ülkeler için aslında büyük bir fırsat doğdu. Ben kaynak teknolojisi olduğu için biraz oradan daha detay vererek bahsedeyim. Özellikle kaynaklı imalatla ilgili kaynaklı birleştirme Türkiye'de zaten popülerdi açıkçası. Buradan çok fazla ürün ihraç ediliyordu. Final ürün olarak ya da yarı mamul olarak. Bu dönemde artık OEM çalışma da artık daha hızlandı. OEM müşteriler de bulunmaya başlandı. Türkiye işte birçok firma artık Türkiye'de ürettirmeye başladı. Kim bu firmalar? Daha önce Çin'de ürettiren firmalar. Hal böyle de olunca Türkiye'deki robotlaşma, otomasyonlaşma hızı her geçen gün artıyor. Daha da ivmelendi son yıllara göre. Ben bu son 2 yıl ve önümüzdeki son 3 yılda çok daha hızlı güzel rakamlara ulaşacağımızı düşünüyorum. Tabii ki bu fırsat, bu bir kriz vardı önümüz geçmiş dönemde ve halen de yaşıyoruz. İşte pandemi, yeni normalleşme gibi kelimeleri kullandığımız bu dönemde. Bu bir fırsat. Umarım bu fırsatı iyi değerlendiririz. Biz bu teknolojinin bir paydaşı olarak elimizden geldiğince daha fazla ziyaretler yaparak, daha fazla fuar katılımları yaparak müşterilerimize, paydaşlarımıza, iş ortaklarımıza otomasyonun neler getirdiğini, manuel çalışmayla otomasyon çalışmasının avantajlarını, dezavantajlarını bahsetmeye çalışıyoruz. Artılarını ön plana çıkarmaya çalışıyoruz ki bu fırsatı kaçırmayalım. Yeri geldiğinde belki Endüstri 4.0 zamanımız kalırsa onlara da gireceğiz. O bir treni biraz kaçırmış gibiydik. Umarım bu treni kaçırmayız. Çünkü çok güzel bir fırsat var önümüzde.
Şimdi pandemi aslında tabii pek çok sektörün iç dinamiklerini de değiştirdi. Dolayısıyla otomasyon zaten en çok öne çıkan noktalar oldu ki önümüzdeki 10 yıl içerisinde dünya verimliliğinin %60'ı otomasyon teknolojilerinden gelecek. Bu teknolojileri benimsemek de önemli. Ben konuyu aslında sizin dediğiniz gibi noktaya getireceğim. Şimdi pandemi tabii ki insanlarda bakış açısını da değiştirdi. Fakat biz, yani kültürel olarak baktığımızda insanlar tabii ödediği paranın geri dönüşünün çok hızlı olmasını istiyor. Pandemi sizce bunu nasıl değiştirdi?
Evet. Şimdi normalde pandemiden öncesini konuşalım. Pandemi öncesinde bir firma otomasyon yatırımı yaptığında, bir makine yatırımı yaptığında genelde geri dönüşünü 5 yıl olarak öngörürdü. Amortismanı diyelim daha ticari bir terimle. 5 yılda bu firma, bu sistem kendini çevirebiliyorsa iyi bir yatırımdır. Murat Bey, şöyle çok çarpıcı bir örnek vereyim size. Artık bu şu an son 2 yılda 1 yıla düştü. Yaptığınız yatırımın geri dönüşünü 1 yılda alabiliyorsunuz. Çok inanılmaz bir rakam bu ve bu da müşterileri daha teşvik etti. İşte sözün başında söylemiştim ya, yatırım planları öne çekildi, kapsamlar daha da genişletildi. Şöyle düşünün, 1 milyon dolarlık bir yatırım yapıyorsunuz ve bunu yaptığınız katma değerle bir yıl içinde geri alabiliyorsunuz. Bu inanılmaz bir geri dönüş. Bu neyi sağladı müşterilerimize? Rekabetçi olmasını sağladı, kaliteyi sağladı, tekrarlanabilirliği sağladı, birim zamanda daha fazla üretim yapmasını sağladı. Bizim sıkıntımız dış pazarda müşteri bulmak değildi. Dış pazara doğru ürünü gönderememekti ve zamanında gönderememekti. Şimdi otomasyonla birlikte hem doğru ürünü doğru şartlarda üretebiliyorsunuz ve birim zamanda daha fazla üreterek Avrupalı rakiplerinizden ya da Çin'deki, Hindistan'daki rakiplerinizden daha uygun maliyetlerde bunu sağlayabiliyorsunuz. Bu da böyle olunca yatırım maliyetleri çok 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 daha kısaldı ve geri dönüşüm.
Evet. Şimdi bir de şöyle de bir nokta var. Dediğiniz gibi yani mesela pandemiyle beraber sadece yatırım görüşmeleri öne çekilmedi. Firmaların çıkardıkları ürünler de pandemi sonrasında değişmeye başlandı.
Çok güzel.
Burada da tabii gelecek trendleri de aslında değişiyor.
Kesinlikle.
Çünkü pandemi bize şunu gösterdi.
Hı hı.
Önümüzdeki 5 yıl içerisindeki teknolojileri biz şu anda yaşıyoruz ve bunları kullanmaya başladık. Dolayısıyla baktığımızda kaynak tarafında ki özellikle dünyadaki en çok robot yatırımları yapılan ikinci sektör olarak baktığımızda ne gibi trendler var? Biraz böyle dünü, bugünü ve yarını konuşuyor olsak kaynak teknolojinin gideceği nokta neresidir sizce?
Tabii ki. Tabii ki. Şimdi Türkiye robotlu imalatla, robotlu kaynak otomasyonlarıyla 2000'li yılların başında başladı. Ancak 2000'li yılların başında başlarken piyasada çok fazla oyuncu yoktu. Açıkçası oyuncudan ziyade ürünü satmaktan ziyade ürünü bilen çok fazla entegratör firma yoktu. Hal böyle de olunca o dönem özellikle 2002 ile 2009 yılları arasında satılan birçok sistem maalesef bir çöplük zihniyetindeydi. Çünkü doğru projelendirme yoktu. Doğru bir fizibilite çalışması yapılmamıştı. Doğru ürün için doğru ürünler seçilmemişti. Doğru projelendirme yapılmamıştı. Hal böyle olunca o döneme kadar yapılan yapımlar biraz ne diyelim sanayicilerimizi biraz korkuttu. Acaba biz yanlış yatırım yapar mıyız? Bu korku çok önemlidir yatırımda. En büyük sıkıntılardan biridir. Hep acaba ile yaklaşılıyorsa o biraz süreci değiştirebilir. 2010'dan sonra özellikle Türkiye'de uluslararası firmaların daha başı çekmesiyle birlikte robotlaşma çok daha hızlı arttı ki sizdeki rakamlar da onu gösteriyor aslında. 2010 ile 2019 arasındaki rakamlar da bunu gösteriyor. Burada da başı uluslararası firmalar çekti. O firmaların önderliğinde artık firmalar durun ya bu robot yatırım mantıklı olabilir. Geri dönüşü hızlı, kaliteli vesaire gibi artık daha ne diyelim albenisini artıran etmenleri kendi kendilerine söylemeye başlayınca bu rakamlar arttı. Teknolojik olarak baktığımızda pandemiyle birlikte özellikle son 2 yılda da bu kat ve kat daha da arttı. Hem otomasyonlaşma hızı hem de kapsam anlamında söylüyorum ben bunu. Ve hal böyle olunca da sanayicilerimiz şunu artık derlemeye başladı. Ya ben şu an A ürünü üretiyorum ama B ürünü de üretebilirim aslında. Belki C ürünü de üretebilirim. Çünkü sistem buna açık ve pandeminin getirdiği krizin bize fırsata dönüşmesiyle birlikte Türkiye zaten kaliteli iş yapıyordu. Ucuz işçilikle bunu yapıyordu ve sağlıyordu. Böyle de olunca otomasyonla rekabet gücü artınca, birim zamanda üretilen ürün sayısı artınca piyasadan ya da marketten daha fazla pay nasıl alabilirim çalışmasına girdi.
Bir izleyicilerimize şöyle bir örnek vereyim. Lütfen kariyer sitelerine girsinler. En çok aranan eleman nerede, hangi bölümdür? Baksınlar, dış ticaret olduğunu göreceklerdir. Firmalarımız artık iç piyasayı bırakıp ben dış piyasada nasıl var olabilirim kısmına geldiler. Bunun iki önemli özelliği var. Birincisi, biliyorsunuz biz cari açığı olan bir ülkeyiz. Cari açığı kapatmak için çok büyük para. Sıcak paranın Türkiye'ye gelmesi. Bu bizim ekonomik dinamiklerimizi de değiştiren bir etmen. İkincisi de firmaların bakış açısı değişti artık. Ben kaliteyi nasıl üretebilirim? Kaliteyi daha ucuza nasıl üretebilirim? Kaliteyi nasıl daha hızlı üretebilirim? Sorularının cevaplarını aramaya başladılar. Burada da hep çıktıkları tek kapı vardı, tek ortak payda vardı, otomasyon. Bu kaynak da olabilir, taşıma da olabilir, besleme de olabilir, polisaj da olabilir. Önemli değil. Ama otomasyon. Çünkü insanla bir yere kadar, yani verim ve verimsizliğe baktığınızda 1'e 5, 1'e 6, 1'e 7 sektörlerde 1'e 10'a görebiliyorsunuz. Hele ki insanların zaten çalışması çok zor olduğu döküm sektörü, kaynak sektörü gibi sektörlerde bunun geri dönüşü çok daha farklı olabiliyor. Teknolojik olarak baktığımızda ise nereye gidiyor sektörümüz? Evet, şimdi çok güzel kelimelerimiz var. Nedir? Endüstri 4.0, karanlık fabrikalar. Güzel ama bunları doldurmak gerekiyor. Bunları doldurmak için de firmalarımız artık yine sosyal medyalardan birçok firma denk gelmiştir. Herkes kendi bünyesinde kaynak okulu oluşturmaya başladı. Teknisyenlik okulu oluşturmaya başladı. Çünkü ara eleman eksiğini piyasadan bulamayınca kendileri artık eğitip fabrika düzeyinde kendi bünyelerinde bunu geliştirip yaptığı otomasyonla insan faktörünü birleştirip ürün çıkartmaya başladılar. Çünkü biz halen maalesef karanlık fabrika düzeyinde değiliz. Endüstri 4.0 düzeyinde de değiliz. Ama değiliz deyip eller havaya yapmamamız gerekiyor. Firmalar da buna çözüm olarak bir, pazarlamada dış ticaret bölümü oluşturdu. İki, imalatta da kendi teknisyenini, kendi mühendisini, kendi operatörünü geliştirmeye başladı, yetiştirmeye başladı.
Evet.
Bu şekilde bir çerçeve çizebilirim size.
Şimdi kesinlikle. Aslında çok da güzel noktaya zaten geldik. Şimdi biraz aslında Türkiye perspektifinden de bakmak istiyoruz ki burada da zaten Cloos kaynağın çok güzel uygulamaları ve çözümleri de var. Ben biraz tabii Cloos'a konuyu getireceğim. Şimdi siz neler yapıyorsunuz öncelikle? Yani burada gördüğünüz kadarıyla nasıl bir resim çizebilirsiniz? Çünkü ihracatımızın artması gerektiğini de söylüyorsunuz. Cloos olarak Türkiye'deki uygulama örneklerinizi de ben almak istiyorum. Sonrasında ise ikinci konu ise biraz Türkiye'deki firmaların robotlaşmaya yapacakları yatırımla ilgili kararları, kararsızlıkları, zorlukları nelerdir? Siz nelerle karşılaşıyorsunuz? İkinci kısımda da bunları konuşalım.
Tabii ki. Çok reklam yapmadan biraz Cloos'tan bahsedeyim bilmeyen izleyicilerimiz için. Cloos 102 yıllık bir firma, 102 yaşında bir firma. Bir Alman menşeli firma, %100 Alman menşeli. Sadece ama sadece kaynak uygulamalarında çözüm üreten ama bunun yanında da A'dan Z'ye her şeyi üreten, işte nedir ana bileşenler? Robot, kaynak makinesi, pozisyonerler, sensörler, proses gibi ana girdileri de kendi üreten dünyada yegane firma. Türkiye'de de kendi ekibi bulunmakta. Cloos Türkiye olarak Almanya'ya bağlı kurulmuş bir şirketiz biz. Kendi ekibimiz Türkiye'de. Çünkü otomasyonda İkinci sorunuza da değinerek, atıfta bulunarak otomasyonda değinilen noktalardan biri satış sonrası hizmetler olması gerekiyor. Dikkat edilmesi gereken, yatırım yapılırken dikkat edilmesi gereken etmenlerden biri. Cloos da Türkiye marketine, Türkiye piyasasına çok önem veriyor. Büyüyeceğine, kat kat büyüyeceğine, halihazırdaki büyüme hızına ve önümüzdeki dönemlerde gelecek tekrar ivmelenmesine güvenerek burada da yatırımlarını yapmaya devam ediyor. Ekibini büyütüyor, yeni yatırımlar yapıyor. Bazı ürünlerin imalatını artık Türkiye'de geliştirmeye başladı. Böyle de olunca özellikle otomasyon konusunda Cloos Türkiye çok iyi bir pazar bizim için. Bundan dolayı da görüş açımız, bakışlarımız hep bu şekilde. Cloos peki Türkiye'de ne sağlıyor müşterilerine? Müşterilerine A'dan Z'ye her şeyini, yani projelendirmesinden sevkiyatına, nakliyesine, eğitimine, satış sonrası hizmetlere, yedek parçalara kadar başlangıcından bitişine kadar her şeyini sağlayan bir firma. Bununla birlikte müşterilerine ne sunar? Cloos aynı zamanda bir mühendislik firması. Örneğin bir sektör düşünelim, makine sektörü. Makinenin birleşmesi için gereken parçaların tamamının bir hat üzerinden gelip finalize kaynaklarının yapılıp artık bir sonraki proses olan boyaya gitmesine kadar olan hatları kurabiliyor. Türkiye'de de kurduğumuz hatlar var bu şekilde. A'dan Z'ye kaynaklı birleştirme ile ilgili çözüm ortağı olmak istiyor. Bizim amacımız bu. Bunun içine her türlü mühendisliği, her türlü proses bilgisini, kaynak mühendisliğini koyabilirsiniz.
Şimdi
İkinci sorunuzla ilgili olarak çok özür dilerim.
siz o kısmı ekleyin, sonra ben de bir ekleme yapacağım söylediklerinize.
Tabii ki ikinci kısımla ilgili olarak ise firmalar neye dikkat etmesi gerekiyor? Çok önemli bir soru. Her zaman dergilerde de görürüz. Aman ha robot yatırım yapmadan bize bakın. Aman ha şunları okuyun gibisinden. Evet, önemli. Çünkü özellikle görüşmemizin başında bahsettiğim 2009'a kadar kötü örnekler çok fazla.
Doğru.
Şöyle de bir rakam vereyim ben size. O dönem Türkiye'de yapılan her iki robot sisteminden, her iki otomasyon sisteminden bir tanesi maalesef çöp oldu. Yani %50 yanlış yatırımdı. Şu an biraz daha bunları düşürmeye başladık. Özellikle 2010'dan sonra hızlanmaya da başladı bu süreç. Firmalar neye dikkat etmesi gerekiyor? Burada firmaları ikiye ayırmak gerekiyor. Uluslararası dediğimiz firmalar, yani uluslararası bir şekilde yabancı bağı da olan, ağı da olan firmalar. Bir de KOBİ firmaları. Şimdi bu iki firmanın bakış açısı biraz değişik oluyor. Şöyle değişik oluyor. Öncelikler farklı olabiliyor. Şimdi uluslararası firmaların baktığı öncelikler proje ve süreç. Cycle time. Ben bu sistemden ne kadar sürede ürün alacağım, ne kadar duruş yaşayacağım, hangi verimlilikle bu işlemi gerçekleştireceğim. Ama özellikle KOBİ tarzı firmalarımızın önceliği biraz daha maalesef ama maalesef daha çok bütçesel oluyor. Önce bütçeme uysun, ona göre bütçeme uyan bir sistem alayım. Bazen bu handikaplar yaratabiliyor. Burada benim izleyicilerime, özellikle yatırım planlayan müşterilerimize talebim, ricam kesinlikle öncelikle ne parçası bu otomasyonla yapmayı planlıyorsanız mutlaka simülasyonunu yapın. Ve bu simülasyonu yaparken gerçekten ticari kaygıları bir kenara bırakarak projenin doğru olup olmadığını öncelikle inceleyin. Ondan sonrası ticari çalışmalardır gerekecektir. Bu konularda dikkat edilmesi çok önem arz ediyor.
Şimdi pandemi şirketlerin Vizyonlarını da bu arada değiştirdi. Şöyle değiştirdi.
Hı hı.
Globalleşmeden glokalleşmeye doğru bir dönem oldu. Bu da şu demek aslında, bizi izleyenlere biraz açıklama yapalım. Ben X ülkesinde ofis kurayım, buradan oraya ürün satayım demek değil, artık merkezimi oraya taşıyayım. Şimdi Cloos'un böyle bir durumu da söz konusu.
Taşıyayım.
Türkiye yatırımları bu nedenle aslında önemli. Çünkü siz önce yerel iyi bir oyuncu olmalısınız ki bu ürünleri en yakın ülkelere ihraç edebilirsiniz.
Tabii ki. Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla buradan baktığımızda sizin Türkiye yatırımlarınız şu anda ne aşamada?
Tabii. İki aşamada bunu değerlendirebiliriz. Öncelikle ekibimiz her geçen yıl daha da büyüyor. Önümüzdeki yıl %30 büyümeyi öngörüyoruz 2022 yılı için ekip sayısı olarak. Bununla ilgili çalışmalarımızı da başlattık. Arkadaşlarımız yeni adaylarla görüşüyorlar. Nasıl yapabiliriz gibisinden. İkincisi de millileştirme. Benim Cloos'a başlarken en büyük hedeflerimden biri, ben Almanya fabrikalarımızda üretilen ürünleri Türkiye'de ben nasıl üretebilirim? Aynı Cloos kalitesiyle, Cloos ismiyle nasıl üretebilirim? Nasıl müşterilerimize bunu sunabiliriz? Çünkü bunun iki önemli kısmı var. Birincisi yine cari açık. Yani yurt dışında üreteceğim ürünü ben Türkiye'de üretirsem bu bana çok büyük bir katma değer sağlar. İkincisi de bu yaptığımız çalışmayla ürünlerimizin maliyetlerini düşürüp daha çok müşterimize bunları sunabiliriz. Daha çok hitap edebiliriz, daha çok yeni marketlere açılabiliriz. Bundan dolayı da özellikle son 3 yılda yaklaşık 100 birim ürünümüzün %30'unu millileştirdik. Artık Türkiye'de üretiyoruz. Cloos standardında, Cloos kalitesinde. Sadece yerleşkesi değişerek, biliyorsunuz artık uluslararası firmalarda nerede ürettiğiniz önemli değil, ne kadar hızlı ürettiğiniz önemli. Çünkü kalite ve standartlar aynıdır her yerde. Bu böyle de olunca Türkiye'de yaklaşık şu an %30 millileştirme kısmındayız. Umuyorum 2025 yılına kadar bunu %45'lere çıkartabilirim.
Evet, çok güzel tabii.
Hedefimiz bu.
Hedef yani inanılmaz güzel. Aslında bu tabii bütün şirketlerde örnek olması gereken bir hedef olarak da söyleyebiliriz. Şimdi siz tabii 2009'dan önceki, 2009 yılından önceki yatırımların işte bazılarının büyük bir çoğunun belki de robotların boşuna yatırım yapıldığını maalesef söylediniz.
Maalesef.
Şimdi biraz günümüze doğru ben aslında gelmek istiyorum. Biraz uygulama örneklerinin ve bunların katma değerinden biraz bahsetmenizi istiyorum.
Hı hı.
Çünkü biz her yaptığımız yayında muhakkak sektörel konuşmacılara somut örneklerle gidilmesi ve somut örnekler konuşulmasını istiyoruz.
Hı hı hı. Tabii. Çok güzel.
Siz şu anda katma değer kazandıracak en yakın tarihte yaptığınız uygulama örneklerinden bize bahseder misiniz?
Tabii ilgi çekici olması açısından otomotiv sektörü herkesin ilgisini çeker örneğin. Otomotiv sektöründen örnek vereyim. Tabii otomotiv sektörü deyince herkesin aklına otomobil geliyordur. Sadece otomobil olarak sınırlandırmamak gerekiyor. Bunun ticari araçları, yani kamyon, otobüs, damper, trailer vesaire gibi değerlendirmek gerekiyor. Araç ekipman olarak da değerlendirmek gerekiyor. En yakın dönemde özellikle çok hızlı büyüyen bir sektör şu an.
Trailer ve damper imalatçısı bir müşterimizde bu ürünü verdik. Bu rakamlar çok önemli, çok net rakamlar söyleyeceğim size. 8 kaynakçıyla 2 günde üretebildikleri damperi şu an 4 saatte bir operatörle üretebiliyorlar. 8 kaynakçıyla 2 günde üretebildikleri bir adet damperi şu an otomasyon sistemiyle bir operatörle günde 2 tane üretebiliyorlar. Yani 16 kat ve dörtte bir de adam sayısı azaltılmasıyla, ki onlar azaltılmadı, onlar diğer istasyonlara kaydırıldı. 1'e 16 gibi bir geri dönüş aldı. Şimdi bu müşteri neden yatırım yapmasın?
Aslında time to market dediğiniz tam zamanında ürünü piyasaya sunmak.
Evet. Hı
Sadece hani siz çalışanlar tabii ki azaltılmadı. Onlar başka kaynaklarda kullanıldı.
hı. Tabii tabii. Aynen.
Burada ürünü daha hızlı çıkartmak ve müşteriye sevk etmek kısmı var aslında.
Kesinlikle. Çünkü şimdi daha fazla final ürün üretebilmeniz için daha fazla ön hazırlık yapmanız gerekiyor. Ön hazırlık istasyonları artırıldı. Ne demek? Müşteri istihdam yarattı aynı zamanda. Daha önceden 10 kişiyle çalıştığı ön hazırlık istasyonunda şu an 22 kişi var. %50 kapasite artışı yaptı. Daha önce bir satıcısı vardı, artık belirli ülkelere bakan, artık yeni bir ticaret uzmanı aldı. Çünkü yeni marketler açılması gerekiyor. Çünkü artık üretebiliyor, cevap verebiliyor ve bunu daha önceye göre çok daha uygun, çok daha kaliteli yapabiliyor. Önceden ne diyelim Kuzey Afrika ülkelerine çalışırken şimdi Avrupa'dan ben nasıl müşteri alabilirim kısmını araştırıyor. Ona göre yeni marketler araştırıyor. Bunlar sadece müşterimiz için değil, ülkemiz için çok güzel şeyler. Çok değerli şeyler. 1'e 16 düşünebiliyor musunuz? 1'e 16 harika bir rakam. Hani diğer yan getirilerinden bahsetmiyorum bile. İstihdamdır, kalitedir, tekrarlanabilirliktir. Sadece bir üründe 1'e 16 gibi bir katma değer söz konusu. Ve o müşterimiz bunu gördükten sonra yaklaşık bir ay çalıştı o sistem. Hemen biz gittik, hayırlı olsun ikinci robot sisteminin el sıkışmasını yaptık.
Evet, evet.
Çünkü geri getirisini çok hızlı şekilde gördü müşterilerimiz. Bu böyle de olunca özellikle otomotiv sektöründe örnek verdim ki herkesin dikkatini çeksin. Damper dediğimiz ürün çok hacimli bir ürün. Çok fazla kaynağın olduğu bir ürün. Sıkıntılı bir ürün açıkçası baktığınızda. Ama bütün dünyada kullanılan ortak ürünlerden biridir. Çünkü her yerde inşaat vardır, her yerde taşıma vardır, her yerde lojistik vardır ve bu ürün kullanılmak zorunda. Türkiye'de bu anlamda çok fazla sayıda imalatçıları olan bir ülke. Ancak daha önce imalatçılar sadece işte uzak Kuzey Afrika ülkelerine, 3. Dünya ülkelerine bu ürünlerin satışını yapabiliyorlardı. Ama artık Avrupa'ya satıyorlar, Almanya'ya satıyorlar, Hollanda'ya satıyorlar. Hatta bir müşterimiz Hollanda'da gitti, şube kurdu. Kendi iştirakını kurdu ki orada daha hızlı satış sonrası hizmetlerde de destek olabilsin diye. Yani çok güzel örnekler var bununla ilgili.
Çok güzel örnekler. Şimdi tabii ben yayınımızın sonlarına doğru artık WIN Eurasia fuarına konuyu getiriyor olacağım.
Evet.
Pandemiyle beraber çok fazla iş dinamiği değişti. Özellikle Covid-19 önlemleri neticesinde 21 aydır Win fuarını gerçekleştirememiştik ve 2020'yi pas geçmiştik. 10-13 Kasım 2021 tarihlerinde WIN Eurasia hibrit ortamda gerçekleşecek. Hem fiziksel hem dijital ortamda gelecek teknolojilerle beraber. Peki biz Cloos Kaynak standında yeni olarak ne görüyor olacağız? Fuarları özlediğinizi de biliyorum. Bununla ilgili de hatta özlemlerinizi de burada iletebilirsiniz. Gelen ziyaretçilerinize, bayilerinize, müşterilerinize mesajlarınızı alalım. Buyurun.
Tabii ki. Gerçekten de fuarları özledik. Bunu ciddi anlamda yürekten söylüyorum, canı gönülden söylüyorum. 2 yıl sonra ilk fuarımızı geçen işte bu ayın başlarında yapmıştık. Onu müşterilerimizin gözünde de gördük, heyecanlarında da gördük. Heyecanımıza ortak oldular. Fuarları çok özledik. Bu fuarda için özel olarak hazırlandık açıkçası WIN Eurasia fuarına. Çok büyük bir standımızda çok özel sistemler getiriyoruz. Üç farklı, üç büyük sistem getiriyoruz. Bu üç sistemde müşterilerimiz her teknolojiyi görebilecekler. Eski bildiğimiz konvansiyonel gazaltı kaynak teknolojisini de görebilecek, lazer hibrit teknolojisini de görebilecek, tandem kaynağını da görebilecekler. Aynı zamanda tabii her şeyi otomasyonla yapamayabildiğiniz alanlarda el kaynaklarının, manuel kaynaklarının devam etmesi gerekiyor. Onunla ilgili yeniliklerimiz olacak. Standımızda canlı uygulamalarımız olacak. Bunun yanında yazılımlarla ilgili uzaktan robot erişimleri, uzaktan programlama, offline programlama dediğimiz programlama sistemlerini anlatan bir bölümümüz olacak. Açıkçası çok büyük bir heyecanla müşterilerimize buluşup bunları anlatmak, bunları göstermek istiyoruz. Umuyorum herkese zaman ayırabiliriz. Çünkü çok büyük bir yoğunluk, çok büyük bir ziyaret şeyi bekliyoruz açıkçası. Ziyaret sayısı bekliyoruz. Heyecanımıza ortak olmanız dileğiyle diyelim.
Peki, teşekkürler İbrahim Halil Eyüpoğlu. Bugün canlı yayın konuğumuzu Cloos Türkiye Genel Müdürü ve kendisiyle kaynak otomasyon teknolojilerinin genel perspektifini konuştuk, gelecek trendlerini konuştuk ve aynı zamanda WIN Eurasia fuarındaki sergileyecekleri ürünler hakkında güzel bir söyleşi yaptık. İbrahim Bey, teşekkür ederiz yayınımıza katıldığınız için.
Biz çok teşekkür ederiz. Sağ olun. Tekrar Cumhuriyet Bayramımızın kutlarım sizin ve tüm milletimizin. Hepinizi bekliyoruz fuarımıza, standımıza bekliyoruz. Çok teşekkürler.
Teşekkürler İbrahim Bey. Türkiye'nin ilk hibrit lider sanayi fuarı WIN Eurasia 10-13 Kasım 2021'de TÜYAP Beylikdüzü Fuar Merkezi'nde hibrit konsept ile gerçekleşecek. WIN Eurasia 2021 için şimdiden yerinizi ayırın. Sanayide dijitalleşmenin bir parçası olmak ve işletmenizi geleceğe hazırlamak için wineurasia.com üzerinden ücretsiz ziyaretçi kaydınızı yapmayı unutmayın. Bir sonraki yayınımızda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Avrasya bölgesinin lider uluslararası imalat sanayi fuarı WIN Eurasia geri döndü. 10-13 Kasım 2021 tarihleri arasında İstanbul TÜYAP'ta gerçekleşecek olan fuarda sac işlemeden kaynak ve yüzey işlem teknolojilerine, otomasyondan akışkan gücüne, enerji, elektrik, elektronik teknolojilerinden iç lojistiğe kadar her şey tek çatı altında. Ücretsiz giriş bileti için wineurasia.com.